Euclidea ikinci bölüm sekizinci oyunda bizden bize verilmiş olan çembere teğet bir doğru çizmemizi istiyor. Bunu yapmak için bizden iki doğru ve üç elemanla iki farklı çözüm bekliyor. Öncelikle doğru aracını seçip bize vermiş olduğu iki referans noktasını birleştirdiğimiz bir doğru çizip daha sonra bizim için yeni gelmiş olan dikey aracını kullanarak, bunun kullanımında da önce doğruda bir noktayı seçiyoruz. Daha sonra da dik çizmek istediğimiz noktayı belirtiyoruz ve bize doğruyu çiziyor. Bu iki doğrulu çözüm için bir çözüm yöntemiydi. Aynı şekilde bunu dikey aracını değil de e, yine doğrumuzu çizelim. Burada açıortay aracını kullanarak başlangıç noktasını buradan, sonra merkez noktasını açının bize verilmiş olan nokta ve doğrunun üzerinde başka bir noktayı daha belirlediğimizde yine aynı sonuca ulaşıyor olacaktık. Ama bizden bir de üç elemanlı çözüm bekliyor. üç elemanlı çözüm için de e, yapmamız gereken şey şu. Bu sefer çember aracını seçip çember üzerindeki herhangi bir noktayı merkez kabul ettiğimiz bir çemberi, e, çemberin çevre noktası olarak da teğet geçmek istediğimiz noktayı belirlediğimiz bir çember çizmek. Daha sonra bu teğet noktasını merkez kabul ettiğimiz ve e, çemberin diğer çemberle kesişim noktasını çemberin çevre noktası belirlediğimiz bir çember daha çizerek bu son çizdiğimiz iki çemberin kesişim noktasıyla bize verilmiş olan noktayı bağlayan doğru çizdiğimizde bu bize ilk verilmiş olan çembere teğet oluyor ve üç elemanlı çözüm bu şekilde. Eğer bunun daha detaylı izahını isterseniz yorumlara yazın. Onun için ayrı bir video çekelim.